Merhabalar, Fatma Hanım'ın Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün buraya kuru patlıcan dolması yapacağım ama kıymalı yapacağım. Daha önce de birçok tarifim var. Kuru biber, kuru patlıcan dolma tarifleri normal, kıymasız. Ama bugün kıymalı yapacağım. Buraya belli bir miktarda suyumu koydum. Birazcık bir tiske tuz ilave ettim. Ve kendimin yazdan kuruttuğum patlıcanlarım var. Çok değil, 10-12 tane. Onları da bir defa şöyle suya tuttum, çektim. Ve şimdi suyum biraz kaynasın. Kaynayınca patlıcanlarımı ilave edeceğim. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Bu patlıcanların içine atacağım. Çok haşlamıyorum. Çünkü pişerken de iç harcıyla da pişmesi gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden ara sıra şöyle yaptırarak, ara sıra da şöyle alt üst edip karıştırarak biraz haşlamaya çalışacağız. Çok değil. Kendiniz yapamıyorsanız satın da alabilirsiniz. Artık her şey var biliyorsunuz. Kurutuluyor, satılıyor her şey. Şimdi biraz daha bir 5 ya da 6 dakika kaynatıyorum. Çok değil. Evet, şöyle yine bir alt üst ediyorum ve hemen şöyle. Evet, şimdi artık patlıcanlarımı alacağım. Daha ocakta tutmayacağım. Suyun içinde de bekletmeyeceğim. Soğuk su dolu bir kabımın içine alacağım. O pişme süresi dursun diye. Çünkü suyunda kalırsa biliyorsunuz pişme devam edecek. O yüzden şöyle çok değil, artık kalan bir patlıcanlarım vardı. Onu da böyle sizlere hatırlamak adına çekim yapayım dedim. Bunlar soğusun. Biz iç harcını hazırlayalım. Kıymalı yapacağım biliyorsunuz. Her şey çiğden olacak. Şimdi artık patlıcanlarımın iç harcını hazırlayacağım. Şunlar kenarda şöyle beklesinler. Şuraya. Şimdi şöyle göstereyim ben. Her bir patlıcana bir yemek kaşığı pirinç koyuyorum. Ama bazen patlıcanların boyuna göre değişebiliyor. Onun için patlıcan benim orada şu an 10 tane var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz fazla olsun. Olur ya, doldururken çok koyarsınız ya da işte bir yetmeyebilir düşünceniz varsa bir tık da yarım kaşık fazladan koyarsınız.
Şimdi bunları güzelce bir yıkıyoruz nişastası gidene kadar. Ve yıkadığım pirinçlerimi biraz süzüldükten sonra böyle alıyorum tabağıma. Biraz da kıyma koyacağım. Şöyle 150-200 gram kadar da kıymamı koyuyorum. Ve şimdi soğanlarımı çekeceğim. Böyle bir soğan parçalayıcım var. Pratik, onunla yapacağım. Daha çabuk olması için şöyle hemen 2'ye 4'e bölerek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Şöyle güzelce şimdi bunları da böyle karışımımızın içine alıyoruz. Tekrar gene burada sarımsağım var. Bir tane gene soğanım kaldı. Soğanı ben genelde çok kullanıyorum sarma ve dolmalara. Şimdi soğan ve sarımsakta tabi bahar geldiği için biraz yeşillikler var. Onları bazen dikiyorum ama bazen de böyle kullanıyorum. Onları da ilave ediyorum. Evet, şimdi sarımsak ve soğanımı da ilave ettikten sonra baharatlar ne katıyorum onu göstereceğim ama sizin de kendi sevdiğiniz bir baharat varsa ilave edebilirsiniz. O tercih sizin. Şimdi çok değil, şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Dediğim gibi hangi baharatları seviyorsak onlardan ilave ediyoruz. Toz biber, pul biber, karabiber, şöyle. Karabiberi tabi biraz az tutuyorum. Sumağın tohumu var. Onu sonra bir gün yapacağım size ama suda bekleterek bugün sumağı direkt böyle baharat olmuş halini ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın genelde kattım. Birazcık karabiberi az kattım ve gene şöyle yeterince tuzumu ilave ediyorum. O da yaklaşık bir tatlı, 1,5 tatlı kaşığı kadar. Güzelce bunları bir yoğuracağım şimdi. Tabii ki nane kendi kuruttuğumuz doğal mis gibi. Biraz bol tutuyorum, böyle bir yemek kaşığına yakın. Ve güzelce şöyle bunları biraz da salça yapıyoruz. Sonradan ilave çektim ama şimdi ilave edeyim. Bu salçalarım da benim kendi yaptığım salçalarım, biliyorsunuz. Vakti geldiği zaman izleyin. Anne usulü nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Şimdi salçalarımı ilave edeceğim. Yaklaşık bir yemek kaşığına yakın. Çünkü sosuna da katacağım. Onları şöyle kenara alayım.
Güzelce bunları bir karıştırayım. Az olduğu için şöyle küçük bir tencereme yapacağım. Amaç sizlere göstermek, hem de artık bahar geldi. Bunları bitirmek için tabii ki kalan kalır. Şöyle çok olmayacak şekilde hafif üst kısmını yarım bırakacağım ki bu şiştiği zaman pişti mi şöyle dışına taşmasın diye şöyle yapıyorum. Şöyle bakın, şu ağız kısmını şöyle yapıp tencereme koyuyorum. Gene aynı şekilde iç harç kalsın, sorun değil. Sonra da poşetle dolaba koyun. İleriki bir günlerde kullanabilirsiniz. Hemen bir soğan haşlayıp soğan sarabilirsiniz. O da olabilir. Gayet de güzel olur. Hatta ben biraz sonra yapacağım. Önce şunları bir göstereyim size. Hemen iri soğan varsa, kalırsa da iç harcım, öyle düşünüyorum. Ya da şöyle yapabilirsiniz. İkisini birbirine koyarak bu pişme aşamasında şöyle bakın. Burada da durabilir. Orada fark etmez. Şöyle. Evet, aynı bu şekilde hepsini patlıcanlarımın dolduracağım. Ve az önce de dediğim gibi ister bu harcı koyduktan sonra şöyle yapıp koyabilirsiniz. İster yine az önceki yaptığımla bunu şöyle yaparak tenceremize diğerlerinin yanına olacak şekilde şöyle koyabilirsiniz. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Evet, artık hemen soğanlarımı da yaptım. Üstüne koydum. Soğanın da ayrıyetten dolma tarifi var kanalımda. Bakıp yapabilirsiniz. Şöyle hemen gene karışık bir yemek kaşığına yakın. Az önce domatesi de koydum. Salçamı koyuyorum. Ve biraz da şöyle gene tuz ilave edeceğim. Çok abartmadan. İç harcına nar ekşisi de koyabilirsiniz. O tercih sizin. Şöyle yavaşça artık hafif. Evet, yanına geldi. Tam yüzünü dolmadı. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu ocağa alacağım. Üzerine çok küçük bir tabak yapacağım.
Ne koyabilirim bakarım. Tencerem bayağı küçük çünkü bunların dağılmaması için şöyle küçük bir şey yapacağım. Ve kapağını kapatıyorum. Biraz daha yağ gezdirebiliriz. Şöyle çok olmayacak şekilde çünkü içine de kattım. Ve şimdi tenceremi ocağa alıyorum. Evet, artık şöyle sarmama bakıyorum. Kaynamaya başladı. Ve hafif kısıyorum. Hafif de kıyınışık kapağını kontrollü bir şekilde pişene kadar pişiriyoruz. Evet, en az olan yere aldım ve yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Biraz daha suyunu alsın. Daha sonra kapatacağız. Evet, şöyle artık patlıcanlarıma da bakacağım. Evet, pişmişler. Altını kapatıyorum. Biraz dinlendikten sonra servis edeceğiz. Evet, artık dolmalarımızı servis yapacağız. Şöyle şunu bir alayım. Üzerine yaptığımız tabağa. Dolmalarımı servis edeceğim. Şimdi şöyle biraz saplı olunca şey olacak ama şöyle evet. Ve evet, dolmalarım hazır. Benim amacım kuru patlıcandı biliyorsunuz ama iç harcından dolayı soğan da yaptım. Soğanlarım biraz orta boydu. Çok iri soğanım yoktu ama gene işime yaradı. Şimdi başta da söylediğim gibi her bir patlıcana bir yemek kaşığı kadar pirinç koyuyorum. Böyle sayıyorum, ona göre ayarlıyorum. Diğerleri soğan, baharat size kalmış bir şey. Artanını da hemen soğanla değerlendirmiş oldum. Böyle güzel bir tablo oldu. Şöyle göstereyim. Oh, mis gibi. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin. Dediğim gibi kanalımda kuru dolmalar, biber dolması, patlıcan dolması var gene. Ama bugünkü yapma sebebim kuru biber değil, patlıcanı böyle kıymalı yapmaktı. Bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.